Yeminimdir. Yeminimdir el basarım Kur'an'a. Ölmek var, dönmek yok işte bu yoldan. Bu ülküyle yönelmişim Turan'a. Ölmek var, dönmek yok işte bu yoldan. Sözlerime olsun Allah'ım şahit. Üç hilal uğruna oldum mücahit. Kalırsam gaziyim, ölürsem şehit. Ölmek var, dönmek yok işte bu yoldan. Bozkurt yuvasıdır ülkücü ocak. Buradaki sevgi ateşten sıcak. Kara, kara toprak bize açsa da kucak. Ölmek var, dönmek yok işte bu yoldan. Ta Orta Asya'dan, ta Orta Asya'dan Türk'ün töresi, Turan olacaktır her bir yöresi. Ülkücüler, ülkücüler şimdi tekbir sırası. Ölmek var, dönmek yok işte bu yoldan. Sözün eri ol, sözün eri ol, dönme sözünden. Mekansızım, ödün verme özünden. Vurulsan da bu davanın yüzünden, ölmek var, dönmek yok işte o yoldan.